E, o da seni tutturdu diye ben.
Evet dinleyelim. Sus. Lan sen şarkı dinliyoruz. Hiç değişmemişsin hala anmazsın. Ya tamam Alp tamam.
Aynadaki ba
Sensin. En erkek sevdalısı sensin tamam.
Aynadaki bana kızgın, ben hep boynuma sarılanın elini sıktım. Mütevazilik zehirli tılsım, derecesini bilemedim sıyrıldı sıtkım. Koca bir derizyondu yedi yılım, eskidi yüzün dedin ben de derimi yırttım. Neo beni yepyeni kıldı değişmezsin sen diyenim sesini kıstım. Beynimi köreltti M J, yeteneğim gün gibi parlıyorken söndü ışığım.
Mert'cim hoş geldin.
Sokakların bana ödülü bir ifade tutanı beni tebrik
Hayır salak Alp ne yaşandığını bilmiyor. Geliyor şeyin iki yanında oradan ıı falan yapıyor. Git izle bakayım.
Kat kağıdı çıkış red pill bir gece kırptım kafayı onu seçtim.
Makara yapıyoruz amına koyayım.
Anladım money talks boş muhabbeti kestim. Yaradı bu detoks bu son şeverestim. Olmuyorum irademe teslim.
Fırtınanın en sert anı, bir sanrıyı gerçek sandım. Toz pembe bir sis vardı, İstanbul üstüme yağdı. Gölgemi tanımadım, düştükçe bir başka kalktım. Kalamam anladım, aynı kalamam anladım. Aradım hep aradım, ardımda kalanları. Anlamı bulamadım hala nerede benden eser?
Win lose me. Verin bakayım.
Eski benden eser bulamadım. Oldum iyice gamsız, keyfe keder verip yeah. Beni buna mecbur bıraktın, iyi ki buldum dengemi. Yerime egolarınızı lan tek tek yerin. Deri dolu yaşları geçtim, şimdi tertemiz delirdim. Artık yok, asla yok, tamam verdim çok. Taviz onlara tekrar
Değişik gibi geldi bana biraz. Dinlesem böyle bir iki kere
Ben beğendim
yok.
dinlesem sarar gibi.
Dersem zorlama, benden uzak kalsın, benden uzak, iyi niyetim senden uzak.
Yeah, zincire bağlı bir ömür bastırılıp tıpışlanan, olmaktan iyi zinciri kırıp ıslıklanan. Eski ben yok gözü doyan, söyle bana şu başım hanginizin hatırına dönüyor lan. Darısı sana bekliyor koli koli para, fazlası zarar ihtiyacım yok insana. Tüm domino taşları bakıyor tek bir zara, bu yüzden ne o dönüştürdü beni bir popstara what?
Aradım hep aradım, ardımda kalanları. Anlamı bulamadım hala nerede benden eser? Eski benden eser bulamadım.
Fena değil. Bence.
Oğlum beat'i sanki oyun müziği gibi ya.
Aradım hep aradım, ardımda kalanları. Anlamı bulamadım hala nerede benden eser? Eski Aradım hep aradım, ardımda kalanları anlamı bulamadım. Hala nerede benden eser, eski benden eser bulamadım.
Okey ya, okey. Yani Meh'ten win olsun. Eray Mansur ihtiyaç yok otele. Hadi bakalım dinleyelim, hemen işeyip geliyorum. Dinliyorum zaten, kulaklık takılı.
Tüm gece gözler açık, benzin üstü açık, ihtiyaç yok otele.
En yakın arkadaşım o benim sırdaşım, onu değişmem hele.
Endişelenme, beni düşünme, günün sonunda geleceğim yanına.
Beni arama, iki kadeh içince zaten sen geliyorsun yanıma. Aa, aa.
Ben yazarken ağladım, sen dinlerken ağlama. Dile kolay.
Üç senemi harcadım, kalan ömrümü de harcarım. Sana feda.
Hep elveda, yüzümüz gülmedi aşktan yana.
Mutlu görünse de mutsuz resimler, yaralar oldu yanıma kalan.
Yaralar var ve yeni değil.
İstanbul seni yeneceğim.
Anlatırdım da yeri değil.
Bir kadına mı yenileceğim?
Delale, götürdün aklımı başımdan söyle. Delale,
Kaldım yalnız şu yaşımda söyle.
ne hale geldik perişane.
Oldu mu delale?
Delale.
Delale durumlar sakat bak, dizlerimde kalmadı takat.
Gözlerimde yaşlarım fakat gelmeyeceksin anladım tamam.
Beni vur beni bırakma burada, sensiz bu şehir karanlık bebeğim.
Bazen kendimi izliyorum aynada, uzaklaştım ve yaşlandım epey. Yan yana yanalım bu cehennemde, gel benimle hadi.
Sanma da biter bu hırsım, benim günahlarımda kalelerim var.
Gülüm dedim dikenlerini serdin yollarıma, vakit dar.
Ve sadece canım var.
Yaralar var ve yeni değil.
İstanbul seni yeneceğim.
Anlatırdım da yeri değil.
Bir kadına mı yenileceğim?
Delale, götürdün aklımı başımdan söyle. Delale,
Kaldım yalnız şu yaşımda söyle.
Güzel olmuş bence.
ne hale geldik perişane.
Oldu mu delale?
Delale.
Beğendim ben ya. Yapar şovunu Ennes.
Ben dinlemem.
Okey bence. Dinlerim yani.
Ben dinlemem ya.
Chiko İstanbul Mafya.
Koz ver. Koz ver.
Şu an canlı yayında.
Elime mi bakıyorsun lan?
Kozer.
Yok lan, haberlere baksana.
Bir sıkıntım oldu. Abilerin ancak Hasım deyip barışır. Bir sıkıntım olduğunda bütün şehir karışır. Kim kimle kapışır? Abilerin anca küçük Chiko ile yarışır. Bazıları yanıyor, ölmeyenler kendini de dokuz canlı sanıyor. Fena şarkı kuzen, aynen herkes sana tapıyor. Tura abi bile senden güzel müzik yapıyor. <laughs> Gecelerde yüz kapalı bedevi, konum belli aynen öyle ok meydanı cemevi. Hem kendime hem sana ayarlıyorum kefeni, sen yapmadığın icraatta kapayacaksın o çeneni. Gönlüm, gönlüm belalarda benim olamadı karıda. Bu şehir bizimden Chiko aldı en üst katıda. İstanbul büyük şehir, tehlikeli mahalle. Doğuda hayal kuranı sikiyorlar batıda.
İstanbul Mafya.
Hasım deyip barışır, bir sıkıntım olduğunda bütün şehir karışır. Kim kimle kapışır, abilerin anca küçük Chiko ile yarışır.
İstanbul Mafya.
Yok ya.
İstanbul Mafya. İstanbul Mafya.
Büyük para vuran. Bir gün beklersin ama bir gün vurulursun. Artık diğer dünyada da kral bana kurulursun. Dostlara düşmanlara da bunlar da yorulsun. Sana motorla gelirsem asımcılığı unutursun. Hızlı hızlı tabanlarım sizden daha fazla, polis gördü yeni ayakkabım. Firar dilim dostum paşa gibi rahattayım. Öldüremediniz oğlum, hala hayattayım.
İstanbul Mafya.
Akmadı. Akmadı.
Bir İstanbul Mafya.
Abi sana bir de şarkıyı attım.
Neyi?
No birin şarkısı çıkmış da onu da attım sana özelden.
Tamam. Bir de bu varmış.
Hayat bana borçlusun bir gençlik. Yolların yanlış olduğunu biliyordum, yine de seninle geçtim. Bir zamanlar sevdiğim o yüz bir yabancı şimdi. Biz beraber büyüdük, sen nasıl herkesleştin? Şimdi beni soruyorsan eğer, birileri gitti değiştim. Bütün gece kaderimi içtim. Sana korkuyorum demiştim. Sen beni bile bile gömdün. Ben sevgiye inanarak öldüm. Ya sana güveniyordum ya kördüm. Oysa savaşımı gözlerinle gördün. Ben senin için öldüm ama sen benim için öldün.
Alo Gi.
E canım.
Artık değilim eski ben.
LoL gireceksek ben bir geliyorum beş dakikaya bir aşağı
Gözlerimin içi gülerdi eskiden.
Tamam tamam.
Gülüşlerin oldu çaldın
inip geleceğim.
Biz müzik dinliyoruz zaten.
ellerimden. Bu iş sanki vurulmuş gibiyim her yerimden.
Git gel.
Sen benim evimdin ama emin değildin.
Benimle yaşadın ama benim değildin. Aşık olduğum sen değil eski sen. Benden nasıl kolay vazgeçebildin?
Fena değil bence.
Bir yarasın kalbimde. Aynı yatakta uyudum katilimle. Tek bir nefes almadım bile. Bir yabancısın artık bana en tanıdık halinle. Seninle savaşmalıydık, seninle savaştık. Ben seninle seninleyken vedalaştım. Beni tanıyamadın değil mi? Söyle bu kim aynadaki ben değilim. Birileri gitti değiştim. Bütün gece kaderimi içtim. Sana korkuyorum demiştim. Sen beni bile bile gömdün. Ben sevgiye inanarak öldüm. Ya sana güveniyordum ya kördüm. Oysa savaşımı gözlerinle gördün. Ben senin için öldüm. Sen benim için öldün.
Yani meh olmuş. No bir dinleyelim bakalım. No bir onlar anlamaz.
Biz, bizim kanaatimiz de bir Whipple gerekecek gibi. Çünkü hasta düzelmiyor. Hiçbir şekilde e, toparlanmıyor ve bizi çok sık ziyaret etmeye başladı.
Evet. Seni yola sokmalarına izin verme.
Ciddi kilo alımı, şey kaybı var.
Yol, motorlu taşıtlar ve
E, madde bağımlısı da muhtemelen. Onu da tam bilmiyoruz ama öyle bir şey de algılar gibi olduk. Biz de Whipple planlayacağız ama M R, M R'ı çektiririz hocam. Sizinle paylaşırız. M R kolanjiyosu.
Ya.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Bir sonraki vakamız çıkıyorum Gazi Üniversitesi'ne.
Değişik bir başlangıç olmuş.
Bu sefer hocamıza söz veriyorum.
Eyvallah Çamoluk, hoş geldin.
Buyurun.
Bu yol motorlu taşıtlar için karanlık tünel. Sanki ateş ve barut gibiyim, aydınlık güzel. Neden böyle şeyler on senede bir içimden geçer? Dert etmezsen hiçbir şeyi bir içinden geçer. Her gün uyanıp atarım bulutlara jeton. Sevdiğime bakmak bile şükretmenin bir yolu. Ağlatacak şeyler yazdım sonra dedim sil onu. Çünkü adım on bir, çünkü çoktan yendim egomu. Unuttum geçmişimi, yirmi senemi aldı. İçimdeki çocuk öldü, fotoğraflar kaldı. Bazen düşünmekten korkmadığım oldu. Kafam yanmasaydı benim yolum nasıl aydınlanırdı? Sanmıştım kalbime çelik yelek giydim ama sen attın el bombası. Nasıl bilebilirdim? Kandırmayı iyi bilip tercih etmedim. Çünkü gerçek olmasaydı ruhum nasıl gülebilirdim?
Sözleri var mı harbi ya?
Aklıma bahaneler gelir. Onlar anlamaz. Ruhumu esir almış gibi. Onlar anlamaz. Birazcık huzur dolsa içim. Onlar anlamaz. İçtim hep gülümsemek için. Onlar anlamaz. Beşikte kafam daha güzeldi. Onlar anlamaz. Eşikte yatıp kalkmak nedir? Onlar anlamaz. Bu sokak nasıl bir sahnedir? Onlar anlamaz. Gözünden okunur kahpelik. Onlar anlamaz. Deftere damlayan kan keder. Onlar anlamaz. İyi niyet kardeşi terk eder. Onlar anlamaz. Ayranı üç çeyreğe denk getirmek gibi azaldıkça sinir stres basar beni. Onlar anlamaz. Söndükçe güller yandı kafa. Onlar anlamaz.
Mi otuz beşlik baba? Onlar anlamaz. Uyandık boktan akşamlara, evimi topladım belki bulurum diye bir zula. Ee, o kadar.
Yani çok benlik değil.
Onlar anlamaz. İçtiğimiz şeyleri bırakacak cesareti sadece içince buluyorsak. Onlar anlamaz. Anlamaz. Onlar anlamaz. Anlamaz. Ateş ve barut gibiyim. Aydınlık güzel. Aydınlık sözel. Onlar anlamaz. Deftere dam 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 damlayan kan keder. İyi niyet kar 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 kardeşi terk eder.
Biraz old school olmuş.
De, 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 def, deftere damlayan kan, kan, de, de, kan keder. Ruhumu ruh, de, de, esir almış içimdeki çocuk öldü, fotoğraflar kaldı.
Hapşuracağım. <laughs>
İyi günler doktor bey. İyi günler. Neyiniz var? Kendimi kötü hissediyorum.
Yani bilemedim. Bir de Mavi Cennetini Bana Ver diye bir şarkı çıkarmış. Son. Hep birlikte, hep birlikte.
Sen sen ben olacağız. Tamam. Salla onu bir sola bir sağa.
Abi ben Mavi'yi dinleyemiyorum ya. Çok rahatsız ediyor sesi beni.
Konuştuğumda anlamından sapıyor. Sakla bana onu. Cennetini bana ver, ver, ver. Çekinmeden yastığıma gel, gel.
Lizey'i de sarmıyor beni mesela, evet.
Aklımdakileri umursama. Baktığında bana durur zaman. Cennetini ver, ver. Çekinmeden yastığıma gel, gel. Aklımdakileri arıyoruz ayrı telden, belki birleşip gitar oluruz.
Yok ya.
Ama arıyorum farklı tenle seni, böyle ancak kitap oluruz. Ellerimi tut, dikenli tellerin üstünde de bağ buluruz. Bırakırsam bir tap oluruz. Cennetini bana ver, ver. Kaybolur. Çekinmeden yastığıma gel, gel, gel. Aklımdakileri umursama.
Abi çok böyle artık din söylediğini anlayamamaya başlıyorum artık. Oluyor. Ben bunu sevmiyorum şarkılarda.
Kelimeler ağzın içinde kayboluyor.
Ağzını ge ağzında geveliyor kanka.
Ya bunu bunu ne zaman dinleyeceğim biliyor musun? Böyle sekiz duble rakı içtin, o zaman belki bir anlam kazanabilir şarkı. Yani
Onu da kendin uyduruyorsun, tamamlarsın beyninden zaten.
he yani o kafanda kurarsın yani.
<laughs>
O, o kadar sıkıntı. O zaman girdik mi? LoL'dür Legend'lere.
Yemeğimi yedim. Suflemi de yedim.
Afiyet olsun.
Tatlı niyetine seni yiyecektim o ama sufle.